Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar ben gerçekten evimi çok güzel yaptım. Size şöyle bir göstereceğim ben evimi. Bir gelelim arkadaşlar, bir şöyle bir evimi size uzaktan bir göstereyim arkadaşlar. Nasıl olmuş ama? Jilet gibi değil mi arkadaşlar? Bakın size burayı da bir göstereyim bir. Şöyle abi kapıya bakar mısın? Kapının güzelliğine, şuranın güzelliğine bir bakar mısınız? Neyse arkadaşlar, şimdi merak ediyorsunuz değil mi? Ne yapacaksın falan. Bak burası da benim balkonum işte arkadaşlar. Deniz kenarı işte. Öyle yani bizde böyle abi. Burası da işte koltuğum. Erkek dediğin adam arkadaşlar, erkek dediğin tabii ki pembe takılır. O yüzden biz de pembe severiz. <laughs> Şaka tabii. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala da abone değilseniz hala neden abone olmuyorsunuz? Onu söyleyeyim size ben. Ya o yüzden abone olmayı unutmayın rica etsem. Tamam mı? Arkadaşlar öncelikle bir şunların bir yanına bir gideyim ben. Bir bunlara bir yem vereyim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız size söyleyeyim. Öncelikle ben bir hayvanat bahçesine girdim ben. Şunları bir sizi ben bir doyurayım. Uzun zamandır yoktu. Bir şey çocuğu mu yaptın? Sen çocuk mu oldun? Neyse bunları da bir verelim arkadaşlar. Tamam, bunlara da bir güzelce verdik. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Ay geldi biri. Neyse seni bir alayım. Seni bir gel buraya buraya. Gel şuraya, gel şuraya. La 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 la. Ne gitti arkadaşlar. Bu arada burası da plaj arkadaşlar. Dediğini dediğim gibi. Şimdi size arkadaşlar ne yapacağız? Bugün heykel yapacağım. Kendimi yapacağım arkadaşlar. Heykel, yani heykelimi dikeceğim. Çünkü benim gibi adam zor bulunur abi. Zor bulunur abi. Benim gibiler. O benim gibi adam zor bulunur. Ben dedim ki yani neden bir tane İsmail, tek iki tane İsmail olsun dedim. İneklerimizi de bir onlara da verdik arkadaşlar ve gideyim ben artık. Şöyle yaptık arkadaşlar. Başka neyimiz var? Koyunlarımız. Bir bunlara da bir verelim. Alın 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 alın. Alın canikolar. Alın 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 alın. Size de böyle bir, sizi de alın alın alın. Dırşu dırşu. Tamam, bunlara da verdik arkadaşlar. Şimdi böyle geldim, tamam. Bunlar ne yiyordu arkadaşlar? Ben bunları merak ettim. Bunlar bunları mı yiyor? Bunlara ne verilir? Bunlara ne verilir ki? Bunlara ne verilir? Ha? Buğday. E bunlar buğday da almıyor. Neyse o zaman siz affedersin şey yiyin. <laughs> Koyunlar da var, verdik. Bunlara da verdik arkadaşlar. Hepsine verdik. Şimdi bir şöyle bir gidiyorum. Tamam mı?
Burası da bu arada plajımız arkadaşlar. Yani çok güzel değil mi bak? Beğendiniz, evet. Burası da benim evim. Burası da işte hayvanat bahçesi, bizim beslediğimiz şey yeri. Burada da biri kendine şey yapacak. Arkadaşlar ben burada kendine ev yapacak sanırım. Ve gelelim artık şurada heykelimizi yapmaya. Şimdi ben şöyle yapayım arkadaşlar. Benim şey nerede? Burada değil. Ha, burada. Tamam. Buradaymış. Burası da şuraya bir koyayım. Ve şunu şuradan alıp böyle yapalım. Arkadaşlar şunları bir alacağım. Bunları bir buradan böyle aldık. Tamam. Heh, tamam. Arkadaşlar şuraya ben yapacağım. Bak şuraya. Değil mi? Evet. Buraya yapacağım ben. Şimdi buraya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle birer tane. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir heykel İsmail? Nasıl bir şey yapacaksın sen? Çok değişik arkadaşlar. Gerçekten güzel yapacağımı da düşünüyorum. İnşallah umarım siz de beğendiniz. Bu arada hala videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenin. Ve videoyu beğenmeyenler lütfen videoyu beğenin ve kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayalım lütfen. Rica ediyorum. Evimin tam karşısı olsun değil mi arkadaşlar? Ya da arkadaşlar aslında ben boşuna burada yapıyorum ha. Bak ben şuraya da yapabilirim değil mi? Ya da şöyle yapayım, bir saniye ben size göstereyim. Nereye yapalım abi? Dur size ben göstereceğim arkadaşlar nereye yapacağımı. Çok güzel bir yer buldum ben. Gerçekten siz de çok beğenirsiniz. Ve balkondan bakılırsa güzel olur. Şimdi anladınız değil mi? Tahmin ettiniz nerede yapacağımı. Şimdi ben burayı da bir aldım arkadaşlar. Tamam. Gideyim ben bir buradan. Geleceğim. Tamam. Buradan arkadaşlar şuraya geldim. Olmuyor. Şuraya ben bir geleyim arkadaşlar. Şu, şu köşelerde değil mi? Şuralarda ben bir yapayım. Evet. Şuralarda yapacağım, evet. Şurada yapacağım ben. Tamam. Tamam. Yaptık arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Evimin kenarı nasıl? Şurası oluyor, evet. Böyle şuraya da şöyle, buraya da bir tane. Tamam. Buraya böyle. Buraya şöyle. Buraya şöyle. Buraya da böyle yaptık. Bitti. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar böyle bir, iki, iki tane ayak. Tamam, buradan şöyle. Buradan şöyle mi yapayım?
Evet yaptım. üç olsun hatta. Burası da üç olsun. Şöyle şöyle yaptık. Evet bir şöyle bir bir bakayım mı arkadaşlar? Şöyle tamam. Güzel. Buraya da bir bir tane daha ve şöyle koydum. Evet şöyle. Neyse akşam <laughs> gidip uyuyalım. Demeyin İsmail niye bu kadar yavaşsın bilmem ne demeyin bana arkadaşlar, rica ediyorum. Rica ediyorum bana öyle demeyin. Gidip uyumam lazım. Geç oldu çünkü. Gece gece yani bizimkiler diyecek nerede kaldın annemler falan, bizimkiler kızar bana. O yüzden evime gelip hemen uyumam lazım. Soytarlar gibi dolanmamam lazım. Değil mi? Arkadaşlar bitti şimdi. Size ben şimdi göstereceğim. Bakalım nasıl olmuş, beğendiniz mi beğenmediniz mi, tamam mı? Yeni bitirdim nihayet. Şunları ben bir alayım buradan. Hmm, aldım ben şunları buradan. Ve şöyle bir tane ayak daha takayım ben şuna. Pa- pardon, e, şey daha dedim bir tane daha şey, öncelikle bir gidip uyuyalım. Kol taktım ona ben. Önce bir gidip uyuyalım arkadaşlar ve size sürprizi göstereceğim ben. Sakın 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 sakın. Önce bir uzaklaştırayım şunları buradan. Gel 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 gel. Oh hepsini aldı öldürdü. <laughs> Neyse gülüşüm çok kötü, farkındayım. Ve böyle yapayım arkadaşlar. Bir şurada bir uyuyayım ben. Ve bir uyudum. Baltanın ucu var ya, ucu. Dur bir şöyle bir buraya da gideyim arkadaşlar şimdi. Şimdi gelelim size balkondan göstermeye arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bir, iki, üç. İskelet. Abi bu ne ya? Kötü mü arkadaşlar? Kötü durmuş mu? Ama çok zayıf değil mi benim iskeletim? Çok mu zayıf? Gerçekten zayıf biraz ama işte bilmiyorum ki ya. Aslında o kadar zayıf değildi de. Zayıf mı gerçekten? Biraz daha mı karnı yapsam? Biraz daha yapabilirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı dedim. Bir iskelet yapıp kendi adıma ismi de falan yaparım. Herkes ayağını denk alsın burada dedim. Yani denizde falan. Ee, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her akşam bu arada sizlerle beraber yayında Minecraft oynuyoruz. Sunucumda oynatacağım sizlerle beraber. O yüzden beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bye bye.